Bu
Merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlerle beraber Evi Survival Games videosuyla karşınızdayım. Yanımda Toygar var. Hoş geldin Toygar'cığım.
Hoş bulduk da burada çok rota var. Senin alt, alttaki rotaya mı gidelim yine?
Aynen.
Ne tarafta o?
Ben ortaya gidemeyecek gibi duruyorum çünkü önümde sarmaşık var. Bak yerde beni gördün mü sen? Daha sana bu.
Benim önümde sarmaşıklar var.
Benim de önümde sarmaşık var. Evet. Ee, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Aa, ortaya gittim lan.
Abi abi demir demir set kaçırdım. Ne taraftasın abi, öleceğim.
Deliye gel deli. Abi yumrukluyorlar ya. Daha gördüm seni. Bak gel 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 gel.
Gir hemen gir.
Parlaklığı arttırmam lazım benim. Oo, ikimize de kılıç. Kanka kılıç var orada, al onu. Dur beni beklesene be. Parlaklığı arttırayım. Ee, tamam beklemene gerek yok. Go go go. Sen oradaki sandıkları al.
Taş kılıcım var.
Okey. Ben şu shift'le şeyi öğrenmem lazım.
Abi üzerimizde adam var.
Hmm, numara. Bir şey olmaz. Üzerimizdeki adam bizi fark etmez ki. Buraya kimse gelmiyor. Benden başka kimse gelmiyor. Bir de sen. Bir de arka.
Hı, çok kötü şeyler var.
Burada mı?
Kötü kötü zırh veriyorlar. Hiçbir şey yok.
Yok ya. Arada bir öyle oluyor da ee, son oyuncu gibi serverlar falan olsa güzel şeyler verir. Aslında M C S G'de çok güzel sandıklar vardı da nedense artık ben gizli sandıklarda çok güzel şeyler veriyor. Ama mesela şunda vermiyor.
Beni beklesene. İlla o chest'i alacak ya.
Evet. Ama olta açıktı sadece. Ne haber?
Hani çok pes şey vardı?
<laughs>
O büyük kitabı.
Büyük kitabını ne yapacaksın? Büyük kitabı değil ki aslında. O yazılmış bir kitap. Senin taş kılıcın vardı. Şu gizli sandığı alabilir miyim?
Ben, ben bana da bir şeyler atsan.
Kanka şunu alabilir misin?
Evet alırım.
Tamam, alabiliyorsan e, sana çok epik sandıklar vereceğim. Ama alırsın. Ölürsen zaten mezarını atarım. <laughs> Puslayayım istersen direkt uç.
Yok yok, tehlikeli.
Bak düşeceksin. Puslayayım direkt.
Şimdi bir dakika, şuna basacaksın, olay tamam. Orayı hallettik. Burayı burada duracağım. Dur. Hah, tamam.
Sol köşeye gidersen daha rahat. Af, aferin helal.
O kadar önemli şeyler yok ki.
Ya orada o kadar önemli şeyler
Full deriyim ya, şaka gibi. Ben buradan geri nasıl döneceğim?
Ona kendim çöz. Şaka yapıyorum gel.
Abi şurada adam var, adam.
Abi nerede?
Sağ tarafta bak isim var.
Yo. F üç A yapardım da ben bir sekiz ile ilgili.
Gel.
Ben alayım bunu.
O sandık senin olsun da ben Epic'i açacağım. Asıl Epic bu.
Epic nerede? Nerede?
Tier, bu tier iki. Tier one'ları almayacağım. O güzel sandık, güzel şeylerim var. Oho.
Bana da bir şeyler atsan.
Al.
Abi adam!
Al. Nerede?
E, yokmuş yani.
Al. Sana şey attım. Al.
Abi çok gelişmişim, anlatamam.
<laughs> Diamond'um var benim. Al yemek atayım.
Benim de yer. Bende yer var.
<laughs> Hadi go. Oradaki sandığı aldın mı sen?
Evet.
Adam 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 kaç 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 go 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 go.
Abi kaçamadım.
Aa, adamların kılıcı yokmuş ki. Var. Aynen. İkili tim ee, bir adamı kovalıyor. Kapışırlarsa güzel olurdu da hiç bulaşmayak ya. Hiç bulaşmayak. Deathmatch'e o ikili timle kalırsak ne kadar güzel olurdu var ya. Şu müziği kapatsak ne kadar güzel olur. Dur.
Abi boş ver, öleceğim.
Olsun. Bu birazdan biter zaten. Gel bir de şuradaki şeye bakak.
Bana biraz gelişsem iyi olurdu sanki.
Valla ne verebilirim ki? Demir set oldum. İstersen pantolonumu vereyim al. Seni altın set yapacağım. Almışlar.
Ay, almayacağım pantolon.
Benim pantolonum.
Al.
Benim pantolonum var ki.
Verdim. Ya pislik ya. Hemen
Abi hiçbir şeyim yok ki, altın zırh. Pant Aynı, ben sana aynısını attım.
ben
Gel bir de şuradaki ee, şeye bakalım. Tirvan'a. E, Tirvan sanırım, bilemiyorum. O kadar da epik değil. Arada bir epik çıkar. Bir de kanka şu üstte e, dört tane sandık var biliyorsun değil mi?
uzaktayım.
Şu tepede bayrağın orada.
Çok uzaktayım. Çok uzaktayım. Evet, orası çok güzel epik var. Ama oraya çıkmak çok zor.
Hmm, aynen. Yo kolay aslında. Benim olduğum yerden çıkarız.
Abi ben çok uzaktayım ve adam var.
Nerede? Bakıyorum. O benim.
Sen yoksun burada.
Bak bu benim zıplayan. Önündeyim lan.
He. Abi gelsene. Ben bu tarafa gidiyorum. Ölürsem Allah kerim.
Ben içeri giriyorum.
Görüşürüz.
Nereye?
İçeri giriyorsun ya. Allah adam.
Abi ciddi misin?
Yok.
Gel.
Yok. De, adam yokmuş. Bir an var sandım.
Bekle ben. Abi dakikada bir kardeşim gelip gelip duruyor ya.
Sesi geldi.
Neyse. Aynen. Neyse. Ee, sonra belki müzikteyken falan çıkmaz. Ki videoyu devam ediyorum, söyledim. Olsun da yani yapacak bir şey yok, ailemle yaşıyorum.
Neredesin?
Hangi herkes ailesiyle yaşıyor da kapı kapalı olsa bile kardeşim tak tak tak.
Ay sen misin? Ya şey var mı?
Ne?
Bilmiyorum. Altın çocuk olarak hiçbir şeyim yok.
<laughs> Altı çocuk.
Oo çok güzel itemler. Hayır o pantolon değil.
Vurma vurma.
O pantolon benimdi.
Bir tane demir eşyam yok, adam küfür ediyor ya.
<laughs>
Al şunu al. Al. Ömrümü tükettin onu da. Abi abi. Yayın var mı?
Yani ne? Adam var, adam var.
Yayın var. Yalan.
Vallahi, vallahi billah.
Neredesin?
Hatta altın pelerini var, kepi var, kepi var. Ok atıyorum.
Abi ben değilim. Neredesin?
Abi ke- demir pantolonu falan var. Türk.
Gördüm. Dikkat et. Kaç.
Dur Türk diyor.
Türk olunca team olmayacağız mı?
Yok, ihanet etmesin.
Buna dalacağız. İhanet edelim.
Hayır, ihanet etsek de iyi olur. Abi puslasana beni.
Takım yaz.
Takım dedim ama.
<laughs> He baba Hunger Games'te babanın uşağı vardı.
Adam
Gidin. Ha gideriz birazdan.
adam var diyor.
Sen varsın. Gemi keşke gemiyi atmasaydım.
Abi lag oluyor ya. Sende oluyor mu?
Abi okluyor, öleceğim.
Ölüyor musun?
Hayır, canım daha bir buçuk azaldı. Ben arkayı kontrol ediyorum. Adam, adam!
Nerede?
Yeminle demir set, kaç kaç. Biz buradan çıkamayız.
Gel onun arkasından saldırı.
Bir tane daha adam, bir tane daha adam.
Öldün mü?
Hayır. Abi çok adam.
Abi öküz gibi. Abi ölme. Sakın ölme. Tirvan. Oha. Hack'ini seven ben senin. İkili tim vardı ya hani. Adam kovalıyorlardı. Bak onlar geliyor. Abi ya gidin demir seti olmuş.
Abi benim canım çok canım,
Abi hack'e bak ya.
canım çok az benim.
Hack'e bak.
Canım çok az benim.
Benimki de aşağı yukarı. Adam adam hack'in anasını bulmuş abi. M C S G'de hack kullanılır mı?
Arkandayım. Aa ölmedim ama.
Abi adam arkasını dönüp vurdu. Arkalıyordum, arkasını dönüp vurdu. Abi bana ne ya? Bana ne valla.
Kila orası.
Valla şey. Bu arada kan.
Geliyorum ama dikkat et.
Benim internetim zayıflamış ya.
Abi, ben birine dalarım ama alamam. Ya şu Türk de keşke team olsaydı. Kaç kaç.
Dedim ya sana. Yaktım yaktım.
Param çıkacak. <clears throat>
Ye şunu ye ye ye.
Kaç. Arkandalar.
Abi yuh.
Kaç kaç.
Yaktım, adam söndü. Ama normal. Kim arıyor ya?
Ha, biri arıyor, lanet olsun.
Abi yapma. Sana targetlandılar.
Ben öleceğim ama sen kaç. Videodasın. Abi.
<laughs> <laughs> Küfür et. Abi çakmak mı yapsam ben?
Neredesin sen?
Ben şu an oradayım önceki yer.
Of bir sussan mısın? Abi.
Adam disguise olmuş, videodaymış, kesin videodaymış. Bizim adam kesin.
Abi ben de şeydeyim. Uçağın oradayım.
Ben şu an ortadayım.
Ha.
Adam gelecek de. Adamlar yer, yerlerimizi buluyor ya. Adam arkasına dönük vurdu. Öküz gibi vurdu. Zaten videoda çok uzadı. Adamlar
Aa adam yukarı çıkmış. Adamın teki en yukarıda, haberin olsun.
Abi epik sandıklar vardı. Şu on dokuz dakikası olsun da sandıklar yenilensin. Hemen ortayı sökülüp alalım. Envanter'i doldurak. Zaten benim envanterim full olarak boş. Al, at şunu. Abi hiç yiyeceğim de yok ya. Abi bu nasıl bir şanssızlık ya?
Abi bak. Oğlum bug'da kaldım.
Valla biz de,
Abi adam ortada, haberin olsun.
biz de denize gideceğiz. Yine.
Yine.
Aa, abi her gün denize gidiyoruz ya. Kardeşim hasta olsa da olmasa da. Deathmatch mi? Ha yirmi dakika diyor. Korktum la. Ne oluyor? Buraya almışlardı. Abi her sandığı alıyorlar ya. Benim de internetim zayıf.
Acıktım ya la.
Sen mi?
Hı hı.
E, yemeğini ye o zaman. Git. İstersen. Abi öldün zaten ya, gel. Git. Yemeğini ye.
Yemek mutfakta lütfen. Ben odamdayım. Arada fark var.
Tamam öyle olsun. Evet ama ne kadar güzel.
Video şu an bakıyorum da. Hex yazıyor bir de. Ha sen misin? <laughs>
T X. Vallahi çok hack var ya.
Oğlum çakmağım olsaydı çakmak yerine elma vardı. Elmayla yere vuruyorum falan böyle.
Ha. Kanka e, hatırlıyor musun? Baba mı güçlü, hacker mı güçlü?
Ha, o çok güzeldi.
Aynen ya. Baba mı güçlü, hack mi güçlü? Baba bilgisayarını kapatır hacker. Hacker. Hacker, hacker, hacker. Abi daha deminki yere gittiğimde bende acayip laglar oluyor. Bir halt oluyor. F P S'im o kadar düştü ki benim. Bakayım.
Benim altmış F P S.
Yuh! yedi F P S olmuş lan. Benim F P S'ime hiç düşmezdi. Abi hafıza mı doldu? Ne oldu yine ya?
Hep bu videodayken olur var bu tür şanssızlıklar. Ben bir F P S vereyim.
Videodan bug yapıyordur.
Hmm, abi çankı düşürürsek.
Abi benim bir bug gibi bir şey oldu.
Yuh, çankı düşürdüm, berbat bir şey oldu.
Kaç?
üç yaptım la. Çank demek ki ortaya şey yapıyormuş. Ben normal yapacağım. Ee, max kare hızı sınırsız. Şu F P S verme nerede oluyordu ki?
Sana şey sana şey veriyorum. Point'i.
Kanka istersen ben çıkayım, video battı.
Dur ben sana point vereceğim. Ondan sonra çık. Nasıl yaz? Ne yapıyorduk?
Sponsor oluyorsun. Point ya da.
Sponsor. Bir dakika.
Timmine Gaming.
Sponsor. Sponsor.
Oğlum sen oturuyor musun? Ne yapıyorsun?
Hayır ya, şey puf var böyle şey yapınca ses çıkartıyor.
Abi iki, iki ve iki kaldık.
Sponsor Timmine Gaming.
Abi iki ve iki kaldık. Abi lagım var.
Ç- ne vereyim? Ne vereyim?
Ok ver ok.
Ok. Abi ok yok.
Abi acayip acayip kasıyor.
Demir vereyim mi demir?
Demir mi? İki tane olsaydı güzel olurdu. Ya da diamond ver. Diamond verir mi? Demir verme.
Yok.
Hayır. Hayır. Bir tane daha demir var.
Veremiyorum. Çakmak vereyim mi?
Olur.
Param yetmiyor.
on tane pointim vardı da o yüzden. <laughs> Abi böyle bir lag yok. Umurumda değil. Deathmatch'e kaldım ya. Umurumda değil yani. O kadar da fifimde değil. Bakalım kaç dakika olmuş.
Adamın durumunu... Aa, seni görüyorum. Sen şu an...
Lag'dayım.
Abi oyun başlıyor.
Evet.
Başladı. Oha. Adam güzelmiş.
Abi sıçtık.
Kaç kaç.
Abi, abi lagım var ya.
Keşke, keşke demir yerine
Hiç adil değil. Hiç adil değil. Benim taş kılıcım var. Lagım da var. Pantolonum kötü.
keşke Ender Pearl olsaydı.
Ne yapacağım? Camın dışına mı çıkacağım?
Evet, ortasına tam atarsan çarpılır adam. Sen çarpılmazsın.
Abi, abi dur. Abi yaktın mı? Yaktın mı?
Yaktın. Yaktın.
Güzel. Güzel. Ama adam öküz gibi fırladı.
Paramparça oluyorsun.
Öldüm lan. Neyse. Adam G G yazsın. Zaten bu adam hackti. O adam. Gimon mu? Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum.
Tamam, ben yemek yemem lazım.
Tamam gitsen. Ee, bak lag bitti. Bak, görüyor musun? Lag bitti. Adamın yanındaydım, lag bitti.
Abi.
Neyse bay.
Hadi bay. Evet arkadaşlar, burada da videoyu bitiriyorum. Yani deathmatch'e kaldık. Yani cidden deathmatch'e kaldık arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar. Ee, teşekkür ederim. Video birazcık kötü oldu ama deneme, deneme amaçlı çekmişti ve uzun oldu. Muhtemelen gelmeyecek. Ee, böylesine bir video yaptık arkadaşlar. Beni izlediğiniz için yeniden teşekkür ediyorum ve e, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum atmayı da unutmayın. Yorumlar bizim için çok önemli. Yorumlar olmazsa biz ne isteyeceğimizi bilemeyiz. Yani dürüst konuşmak gerekirse ne istediğimizi bilemeyiz. Zaten belli bir şey. Ee, öyle arkadaşlar. Neyse, burada videoyu bitiriyorum. Hadi bay bay.